Alternatif akım nedir? Yönü ve şiddeti zamanla değişen akım türüdür. Genellikle sin sinüzoidal formdadır. Evlerimizde kullanılan elektrik A C'dir. Alternatif akımın elde edilmesi. Alternatörler jeneratörler kullanılarak üretilir. Alternatör jeneratör anlamına gelir yani. Manyetik alan içinde dönen iletken tel, elektromanyetik indüksiyon ile akım üretir. Döndürme hareketi mekanik enerji ile sağlanır. Hidroelektrik, termik, rüzgar vesaire. Bunlar örnek anlamına gelir. Mekanik enerjideki. Alternatif akım bileşenleri cycle, cycle diye okunur. Periyot T, frekans F, alternans, maksimum tepe değer, ortalama değer, etkin R M S değer anlamına gelir. Açıla, açısal hızı ise bu şekilde gösterilir. Cycle, A C sinyalin bir tam pozitif ve bir tam negatif alternansından oluşur. Bir tam cycle üç yüz altmış derece veya iki pi rad'tır. Örnek elli hertz için bir saniyede elli cycle oluşur. Periyot T ile gösterilir. Bir cycle'ın oluşma süresidir. Birimi saniyedir. Formülü ise T eşittir bir bölü F'dir. Örnek elli hertz eşittir T eşittir bir bölü elli. Bu da sıfır nokta sıfır nokta iki saniye eşittir. Yani milisaniye oluyor. iki milisaniye. Bir saniyedeki cycle cycle sayısıdır. Bu frekanstır. Birimi hertz'tir. Hertz ile gösterilir. Türkiye'deki şebeke frekansı elli hertz'dir. Formülü ise F eşittir bir bölü T'dir. Alternans, cycle'ın pozitif ve negatif yarısına verilen addır. Pozitif alternans eşittir sıfır derece ile yüz seksen derece arasıdır. Negatif alternans ise yüz seksen derece ile üç yüz altmış derece arasıdır. Açısal hız V ile gösterilir. Alternatif akımın açısal frekansıdır. Birimi rad'tır. Rad bölü S'dir. Rad bölü saniye anlamına geliyor yani. Formülü V eşittir iki pi F'dir. Örnek anlamında ise F eşittir elli hertz. Bu da eşittir V eşittir iki pi çarpı elli eşittir üç yüz on dört rad bölü S. Maksimum tepe değer. A C sinyalinin ulaştığı en yüksek değerdir. Sembolü Vmax veya Lmax, Imax'tır. A C gerilim ve akımlar bu değeri aşmaz. Ortalama değer ise yarım cycle'ın ortalamasıdır. Sinüzoidal dalga için W G e, eşittir iki bölü pi çarpı Vmax eşittir sıfır nokta altı yüz otuz yedi V çarpı Vmax anlamına gelir.
I avg ise e, iki bölü pi çarpı I max anlamındadır. Etkin R M S değer A C'nin eşdeğer D C değeridir. Gerçekte iş yapan bileşendir. Formül ise V R M S eşittir Vmax e, kök iki eşittir sıfır nokta yedi yüz yedi çarpı Vmax'tır. I R M S eşittir Imax bölü kök ikidir. Sonuç ve özete gelirsek ise A C yönü değişen elektrik akımıdır. Cycle, frekans, tepe ve R M S gibi kavramlar tanımlanır. Tar- kavramlarla tanımlanır. Etkin değer ise cihazların enerji tüketimini belirler.